Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yepyeni görüntüler takdim ediyoruz ve yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümünde yeni oyuncularla mükemmel bir e, oyuncuların mükemmel oynadığı rolleri takdim ediyoruz ve yeni bölümünde yeni simalar göreceksiniz. Yepyeni görüntülerle yine sizlerin karşınızda olacak. Şimdilik bizden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.